Aşağıdaki bilim adamları ve yaptığı çalışmalarla ilgili bazı özellikler verilmiştir. Buna göre hangilerini eşleştirme yapacağız. İlk defa bir geliştirdiği teleskop. Teleskop dediyse arkadaşlar bu nedir? Optik, yani o zaman ne olması lazım? A'nın iki olması gerekiyor. bin altı yüz seksen yani kitabında evrensel kütle çekimi dediği için bu mekaniktir. O zaman e, B'nin bir olması gerekiyor. Einstein fotoelektrik etki, fotoelektrik e, yörüngedeki elektronun koparılması olduğu için atom fiziğine girer bu. Yani C'nin de atom fiziği dediğimiz altı olması lazım. A iki, B bir, C altı yani A seçeneğidir diyoruz. Bu tanım cümleleri aşağıdaki hangisinde kavramlara aittir diyor. Bir olayın duyu organlarıyla gözlem, deney, gözlem ve kurumsal temellere dayanan bilgilerdir. Bilimsel bilgi. Bilimsel problemin çözümü için önerilen geçici çözüm yöntemi hipotez. Bilimsel bilgilere yapılan kapsamlı genellemelerdir diyoruz. Bunlar da teori olarak karşımıza çıkıyor. Gözlem, bilimsel bilgi, hipotez ve teori yani A seçeneğidir diyoruz. Aşağıdaki resimlerde görülen uygulamalardan hangisi fizik bilimiyle ilgili değildir diyor. Fal bakma fizik bilimiyle ilgili değil. Yukarıda görsellerde bulunan ölçme araçlarının ölçtüğü büyüklüklerden hangisi de hangileri vektöreldir? Dinamometre ağırlık ölçer vektöreldir. Eşit kollu terazi kütle ölçer skaler. Termometre sıcaklığı ölçer skaler. Zaman skalerdir diyoruz. Buna göre A seçeneği. A B C vektörleri için A vektörüne dikkat edelim. A vektörünün yukarı yönde bir, iki, üç, dört. Yukarıya artı diyelim. Aşağıya da eksi diyelim. Artı dört. Eksi iki B. Şimdi B yukarı yönde, bunu dikkat ederseniz eksi iki B bu olur. Ters çevir iki ile çarpacaksınız. O zaman eksi iki birim oldu aşağı yönde. C vektörü bir, iki, üç artı C olduğu için bunu yaptık. O zaman doğru cevap ne çıkar arkadaşlar bu durumda? Eksi bir çıkar. Yani cevap C seçeneğidir diyoruz. Uluslararası birim sistemi ile ilgili bir araştırma var. Aşağıdakilerden temel bazıları ve karşılık gelen ölçme araçları verilmiştir. Eşleştirmeyi bulunuz. Kilogram Terazi ile ölçülü birin C olması gerekiyor. Saniye kronometre E olması gerekiyor. Kelvin sıcaklık A olması gerekiyor. Amper ampermetre B olması gerekiyor. Kandela fotometre D. Yani C E A B D. C E A B D yani A seçeneğidir diyoruz. Fiziksel nicelik isimleri genellikle İngilizce karşılığı olarak verilmiştir. Buna göre aşağıdaki temel büyüklüklerden bazıları ve sembolleri verilmiştir. Doğru eşleştirmeyi bulalım. Uzunluk L ile gösterilir. Yani C diyelim, bire C diyelim. Sıcaklık T ile gösteriliyor. Akım şiddeti I ile gösteriliyor. Işık şiddeti ise I ile gösteriliyor. Buna göre baktığımız zaman arkadaşlar, evet, birin bir, e, birin ne olması gerekiyor? bir C, ikinin D olması gerekiyor. üçün B olması gerekiyor. dördün de A. C, D, B, A. C, D, yani B seçeneğidir diyoruz.